Müsaadenizle arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ee, hazır mıyız? Başlayalım mı? Evet, peki. Herkese iyi akşamlar. Öncelikli olarak. Maçtan önce şunu belirtmek isterim ki e, kulübümüz açısından açıkçası tarihi bir gün. Neden derseniz Süper Lig'deki kulübün tarihi ilk maçıydı. Ee, o yönden bizim için değerli özel bir maçtı. Benim kendi adıma ve birçok oyuncum adına da özel ve değerli bir maçtı. Teknik direktör olarak ilk defa bir takım başında Süper Lig'de sahne aldım. Ee, geçen seneden beş tane oyuncumuz bugün ilk on birde yer aldı. yedi tane oyuncumuz da Süper Lig sahnesinde ilk defa yer aldı. Bu açıdan baktığımızda bizim için anlamlı, özel, değerli bir gündü. Ee, maça geçmeden önce açıkçası duygularımı şöyle özetleyebilirim ki sevinsem mi, üzülsem mi maç sonunda düşündüğüm bir maç. Sonuca baktığımız anda. Maça geçersek, e, geçmeden önce pardon şunu söyleyeyim. Maçtan önce e, röportajda şunu söylemiştim. Biz buraya sadece kendi oyunumuzu oynamak için geldik. Bunu tabii e, birçok insan belki beklenti maçtan önce şuydu. Ümraniyespor Kadıköy'e gittiğinde muhtemelen kendi sahasında savunma yapıp bekleyip kontrollerle gol aramaya çalışacak. Böyle bir oyun oynayacağımızı tahminimce bekleniyordu. Beklenti bunun üzerindeydi ama bizim amacımız ta- tamamen farklıydı. Biz buraya kendi oyunumuzu oynamak için gelmiştik. Maça geçersek de bunun birinci dakikada aslında kendi oyunumuzu oynamak için geldiğimizin bir sinyalini verdik. Geraldo ile girdiğimiz pozisyonu belki gol yapabilsek farklı bir hikayeye dönebilecek bir maçtı. İyi başladığımız bir maç, dengeli giden bir oyun. Maalesef on yedinci dakikada bizim Glumac'ın dışarıda olduğu bölümde en uzun oyuncumuzun kornerden yediğimiz, penaltı sonrası yediğimiz bir gol e, bizi biraz etkiledi. Ama sonrasında tabii oyundan düşmedik. E, oyun olarak kendi oyunumuzu ortaya koyarak ciddi pozisyonlar ürettiğimiz bir maç. E, nitekim e, duran toplardan e, açıkçası Fenerbahçe'yi analiz etmiştik. Duran toptan bulduğumuz bir gol. E, sonrasında da girdiğimiz pozisyonlar vardı ilk yarının sonuna doğru. Devreye bir bir girebilseydik belki ikinci yarıda farklı olabilecekti. Maalesef kırk beş artı ikide e, bu da üzerinde durduğumuz bir konuydu ama duran topun devamını almamıza rağmen sonrasında kaybettiğimiz top sonrası yediğimiz geçiş golü. iki bir girdik. Kadıköy'de devre arası içeriye iki bir girmek zordur ama ikinci yarıya gene kendi oyunumuzu oynamak için çıktık. Maçın genelinden memnunum. İkinci yarının ilk yirmi dakikalık bölümünden değilim. Bunu da açık ve net söyleyeyim. O bölümde Fenerbahçe evet farkı üçe dörde çıkarabilirdi. Samimi olmak gerekirse. O bölümde biraz Serkan'ın iyi oynadığı bölüm, biraz futbol şansının bizim yanımızda olduğu bir bölümdü. Ama sonrasında Gene duran toptan bulduğumuz bir gol. Sonrasında biz hala dikkat ettiyseniz gol aramaya devam ettik ve e, tekrar Onur'la kazandığımız penaltı sonrası Mırsıç'ta bulduğumuz gol yetmiş üçte öne geçtiğimiz bir maç. Son dakikalara kadar da koruduk. Maalesef ilk yarının ilk uzatmasında, ikinci yarının da uzatmasında yediğimiz gollerle e, buradan bir puanla ayrılıyoruz. E, burada oyuna ciddi anlamda karakter koyan, kendi benim istediklerimi genel anlamda yapmaya çalışan oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum. Biz e, çok zor bir fikstürümüz var. İlk beş haftada biz Fenerbahçe ile, da sonrasında Antalya, sonrasında Galatasaray, Adana Demir deplasmanı ve Trabzon'la oynuyoruz. Ama e, benim oyuncularımdan isteğim, beklentim de bizim bu ligde bu sezon e, kendi oyununu oynamaya çalışan, e, oynadığı pozitif futbolla lige bir değer katan bir takım sizlere seyrettirebilmek. E, bugün kısmen bunun belirli e, izlerini verdiğimizi düşünüyorum. Aldığımız bir puan genel anlamda bakarsak sevindirici. Ama dediğim gibi sevinsem mi üzülsem mi diye düşündüğüm bir maç. E, bugün itibariyle bir puan alıp bu haftayı kapatıyoruz. Bundan sonraki maçlarda umarım daha iyi oyunlar ortaya koyarak daha iyi puanlar almaya çalışacağız. Buyurun Serdar Bey.
Hocam son zamandaki en iyi teknik direktör performans performanslarından birini izlediğim için tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir şey kafama takıldı. Sağ bek Serkan Göksu'yu siz atağa çıkarken sağ iç gibi konumlandırdınız. Sonra onun Rossi'yi merkeze taşımasını herhalde amaçladınız. Orada da sonra e, Mirsic'i sağ bek gibi konumlandırıp orada sayısal üstünlük yakalamayı amaç edindiğiniz gibi gözüküyor. Geraldo'nun yapamadığı ama yerine aldığınız Valentin George'nin yaptığı iş neydi? Yani Geraldo bunu yapamadı mı? E, yaptıysa da Valentin George'nin yaptığı iş neydi? Ya da bizim anladığımız doğru mu? Plan, ana plan bu muydu?
O planların sadece bir parçasıydı. Çok detaya da girmek istemiyorum Serdar Bey ama başlangıç kısmının belirli kısımlarıyla söylediğiniz şeyleri kısmen yapmaya çalıştık ama bizim oyunun e, teknik direktör olarak ben oyunun her anlarıyla alakalı e, müdahale edebilirsek, bir planımız olursa ancak o şekilde başarabiliriz. E, Valentin'le Geraldo birbirinden farklı bir oyuncular. Geraldo biraz daha dar alanda da sorun çözebilen, Valentin ise biraz daha alan oyuncusu, kontra atak oyuncusu ama iyi şutu olan bir oyuncu. Ee, ben biraz artık o bölümlerde oyunun bizim elimizden kaymayı düşündüğüm anda üç oyuncu değiştirerek aslında oyuna bir dinamizm getirmeyi hedefledim. Ve baktığımız anda da açıkçası bir dinamizm getirdiğimizi düşünüyorum ki orada üç ikilik galibiyeti yakaladık. Ee, ama bence özel olan şey yakaladığınız buraya Fenerbahçe şu ana kadar dokuz tane maç yaptı. altısı hazırlık, üç tanesi, ikisi Şampiyonlar Ligi, bir tanesi Avrupa seviyesi. Gelen takımların hepsi burada bekleyerek oynadı. Biz bugün bekleyerek oynamadık.
E, biz bugün kazanmak için oynadık. Hatta e, burada Kadıköy'de doksan artı ikide gol yiyen bir takım e, muhtemelen demoralize olur, sadece içeriye çekilir. Biz onun sonrasında dikkat ettiyseniz Adel'in gücü olsaydı dördüncü golü arayan takımdık. O yüzden bir puana sevinsem mi üzülsem mi diyorum. Ama teknik detaylar için, yakala-, bazı şeyler için de teşekkür ederim. Amacımız buydu genel olarak.
Tebrikler öncelikli olarak hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, savunma arkası boşluklar çok fazla buldunuz. Planladığınızdan da fazla mıydı acaba? Çünkü gerçekten ilk dakikadan itibaren bunu çok net gösterdiniz. Bunun analizini mutlaka yapmışsınızdır. Biraz bunu açarsanız, bir de Fenerbahçe'nin önceki maçlara göre biraz daha ofansif karakterde çıkması sizin için avantajı oldu mu? Teşekkürler, başarılar.
Evet, yakaladığınız, söylediğiniz şey doğru. Fenerbahçe diğer maçlar oranla bir daha Lincoln of orta saha kullanarak, ofansif orta saha kullanarak aslında biraz daha ofansif bir ilk on bir ile başladı. O ne dediği doğrudu. Ama Fenerbahçe analizi yaptığınızda Fenerbahçe'nin en belirgin özelliği topun rakipte olduğu bölümlerde e, şu anda ülkede en planlı, en sert, en agresif ön alan baskıları yapan bir takım. Dolayısıyla bu tarz baskıları yapan her takım dünyada zaman zaman, zaman zaman değil her zaman arkadaki boşluklar verebilirler. Önemli olan sizin takımınızın bu boşlukları nasıl kullanıp kullanamamadığı. Biz genel anlamda aslında çok ciddi boşluklar bulduk. Eğer oyunun yönünü belirli bölümlerde daha çabuk değiştirebilip kenar oyuncularımızı bulabilseydik de oyun biraz daha farklı yere gidebilirdi diye düşünüyorum. Ama e, evet, e, büyük takımlar böyle oynamak zorunda. Biraz arkada boşluklar vererek oynamak zorunda. E, bizlerin gibi takımlarda evet bu baskılardan çıkıp bu alanları ne kadar değerlendirebilirse o derece burada var olabiliyorsunuz. Biz kısmen var olabildik.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. E, Fenerbahçe'nin sizi şaşırtan bir e, bölümü oldu mu diye analizlerinize göre e, soracaktım ama sanırım bunu kısmen cevapladınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, eğer eksik kaldıysa tamamlarsanız sevinirim. Asıl sorum şu. E, İstanbulspor gibi siz de bu sene çıktınız lige ve ilk maçınızı oynadınız.
Hı hı.
E, evet, bizim kafamızda bugüne kadar oynadığımız kağıt üstündeki ile sahadaki uydu. Bundan sonrası için bu oyunu geliştirirsek bu ligde var oluruz diyebilir misiniz? Çok erken olmasına rağmen. Çünkü ilk maç, ilk heyecan ne olursa olsun oyuncular nerede olduğunu anlayana kadar çok farklı şeyler de olabiliyor bazen.
Evet, teşekkür ederim Cüneyt Bey sorunuz için. Evet, e, evet, bizim adımıza e, benim antrenör olarak zaten birinci amacım bu. Mevcut bazı farklılıklar olacak. Serdar Bey'in az önce söylediği detay bir teknik detay ama bunun farklı versiyonlarını kullanabilirsiniz. Bazı rakibin sizi karşılamasına göre bir takım cevaplar, çözümler üretebilirsiniz.
Benim amacım burada oyuncularımla beraber sadece ve sadece oyuna konsantre olmak. Ümraniyespor olarak biz büyük bir camia değiliz. Geçen sene de büyük değildik yarıştığımız takımlardan. Ne camia gücümüz, ne taraftar gücümüz, ne ekonomik gücümüz, ne birçok şey olarak e, rakiplerimizle yarışabilecek seviyede değiliz. Onlarla yarışabileceğimiz tek alan var. altmış sekize yüz beşlik saha. O da oyun gücümüz. Oyunumuzu geliştirebilirsek evet bu ligde var olmaya çalışacağız. Amacımız tek ve tek oyun üzerine odaklı olup e, bu oyunu e, geliştirerek her maçta, her platformda e, tamamen ve tamamen kendi oyunumuzu oynamaya çalışmak olacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin.